Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Modelim 12 katlarından oluşuyor arkadaşlar. 12 artı 12 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası bir model. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 2, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 2 ilmekte bir başlangıç, bir bitiş olmak üzere 2 ilmek daha ekliyorum arkadaşlar. Bir tane de kenar için fazladan ekledim. Yani 3 ilmek daha ekledik. 11 ve 12, pardon, 12 ve katları artı 3 ilmek. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Modelimizin alt kısmı için lastik yapmayacağız. Direkt modeli uygulamaya geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Bir tane düz. Bakın. Bir artırdım. Bir ters. 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmeği birlikte bakın. Beraber ters örüyorum. Devam ediyoruz. Bir ters, 2, 3, 4. Devam ediyorum. Burası bir artırdım, bir düz. Yani burası şu kısım bir model arkadaşlar. Bir artırdım, bir düz, bir ters, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. 3 ilmeği birlikte ters örüyoruz. Bir ters, 2. Buradan düz ilmeğe kadar geri aldım arkadaşlar. Bakın burası bir model. Bir artırdım, bir düz. Tekrar bir artırıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Buradan 3 ilmeği birlikte bakın. 3 ilmeği birlikte beraber ters örüyorum. Bir ters, 2, 3, 4 ilmek ters, bir artırdım.
Bir düz, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bu şekilde birinci sıramızı kurduk. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Bakın burada bir artırıyorum. Bir düz. Bir ters. İki ters. Bakın 3 ters. Bir önceki sıramda 4 tersti. Şimdi 3'e indi. 3 tane ters. Burada bir ortadaki ilmeğim. Bakın sağdan bir, soldan bir, 3 ilmeği birlikte beraber ters örüyoruz. Bakın. Devam ediyorum. 3 tane ters. Bir artırdım. Pardon. <gasps> Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. 3 ilmek ters. 1 2 3. 1 2 3 ilmeği birlikte beraber ters örüyorum. Tekrar 3 tane ters. Burada bir düz, bir artırdım, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters.
Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim düz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Bir artırdım. 1, 2 tane düz. Burada şimdi 3 taneydi, bakın 2'ye indiriyoruz. 2 ilmek ters. Bu ortadaki ilmeğimi bakın sağdan ve soldan 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters, 2, 2 ilmek ters ördüm. Bir düz, 2 düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, 2 tane düz. Yine burada aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum arkadaşlar. 1, 2 ters, 1 düz, 2 düz. 1 artırdım, 1 düz, kenar ilmeğim de düz. Şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Biraz karışık gibi duruyor ama arkadaşlar ilerlediğinde belli olacak. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Modelin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir düz, bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. Burada şimdi 2 tane yedi, bakın 1'e kaldı. Bir tane ters. Ortadan 1, 2, 3 ilmeğimi ters beraber örüyorum. Bakın. Tekrar bir ters, bir düz, 2, 3 ilmek düz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, 3 tane düz. Bir ters, 3 tane ters ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters, 1 2 3 ilmek düz, bir artırdım. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi arka yüzünü örüp geleceğim. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir artırdım. 1 2 3 4 ilmek düz. Bakın. Burada şimdi ortada 3 tane tersim var. Son ilmeklerim. Onları da üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bakın. Bir düz, 2 3 4 ilmek düz, bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. 1 2 3 4 ilmek düz. 2 3 tane ters. Yine 4 tane düz. Bir artırdım. Kenar ilmeğim düz. Bakın bu şekilde sıramı bitirmiş oldum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Bakın şimdi burada devam ediyorum. Bir artırıyorum. Bakın. Bakın bir düz, bir artırdım. Burada şimdi ipimi kendime alıyorum. Bir ters, 2 3 4, 4 tane ters ördüm. Burada şimdi bakın bir düz, bir ters, bir düz. 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. 1 2 3. Üçünü beraber ters ördüm. Bir ters, 2 3 4 tane ters, bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Yine aynı işlemi yapıyorum. 4 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek birlikte ters ördüm. 1 ters, 2, 3, 4 tane ters, 1 artırdım, 1 düz, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Şöyle. Birinci modeli bu şekilde kurduk. Bakın ikinci modelin kurulumunu da aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz geç kaldığı için flaşı yaktım arkadaşlar. Model daha net belli olsun diye. Bakın çok güzel oldu. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın. Çok güzel bir model. Severek ördüğüm bir modellerden arkadaşlar. Bakın kolay. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.